Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizinle bu ayı. Bana ayıcıktı. Vallahi senin.
Nasıl yapacağız o zaman zıplamalı?
Gözümü kapa, gözümü kapa. Dıt dıt dıt.
Bak şimdi alanını yaptık böyle.
Ben yutturmuyorum arkadaşlar, şuna bakın ya.
Çatısını yapmamız gerekiyor. Örtü bulmamız lazım.
Dıt, elim gözüküyor. Onu tutturmaya çalışıyorum. Dıt.
Tamam, ben bir örtü bulurum. Bekle bakalım.
Daha gidiyor. Dıt. Ben elimde tutuyorum sadece onu ki düşmesin.
Bir daha mı yapacağız? Nasıl yapacağız Efe?
Düş. Düş. Düş.
Ben yapamam.
Düş.
İstemiyorum o zaman yapmak.
Düş. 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 Bayıldı robot. O birine geçelim.
Ayağıma bastığım için canım. Hadi çabuk yapalım hadi.
Bunu sadece elimde tutuyorum. Ama bu
Şimdi böyle iyi değil mi? Örtü lazım bir tek. Hadi örtüyü açalım.
düş.
Gel bakalım.
Şuna bak bak, üste geldi, görmüyor musun?
Örtüyü kapatayım ben şimdi.
Görmüyorsunuz. Bak bak bak. Nereye ayı asılıyor.
Oldu mu Efe?
Nasıl zıplayabiliyor? Nasıl geçecek? Bakın bakın.
İyi böyle Efe. Bence iyi böyle.
Görmüyorsun. Değil mi? İyice ayıya müdahale ediyor.
Hadi bakalım oynama gerekli iyice.
<laughs> Hıp hızlı.
Hadi sen oyna.
Hoppa, müdahale etti ayı.
Hadi aşı.
Görünmüyor niye? Gel lan. Geldim sana ne kardeşim? Allah be. Kardeş sana ne ya? Ayının gözü mü bu? Yok vallahi ayının gözü değil de paralı mı bu? Kanalımıza üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Üye olmak ya 5 lira, ya 10 lira verirsiniz ya da 50 lira. Ben mi kapatacağım? Onların bütün hepsi öldü. Bir dakika.